Merhaba arkadaşlar. Aracım E6520. Benzin LPG'li bir aracım. Aracım yakıtta 19.5 yakıyordu. Daha önceki kullanıcılara konuştum. Onlar yakıtın fazla olduğunu söylediler. Yakıtımı değiştirdim. Başka benzinliklerden almaya baktım. Gene aynı. Uzun yola çıkınca yakıt düşüyor ama şehir içi ben aktif kullanıyorum. Onlar 19.5 çok dediler. Uzun araştırmalarım sonunda disavalfinin zamanla değişimi gerektiğini ya da tamir takımının içinin değişmesi gerektiğini söylediler. Disavalfi de aracın buradaki, yani boğaz kelebeği gibi bir parça diyelim, manifolda bağlanıyor. İçinde aç kapa kelebek var. Şöyle göstereyim. Bu yenisi. Bu aç kapa kelebek zamanla özelliğini yitiriyor. Şuradaki parça ve şu contalar, lastikler, işte şu vidası, işte şurada yine bir membranı var içinde bulunan. Bunlar zamanla özelliğini yitirdiği için araç çok yakıt yakıyor. İşte devir dalgalanması yapıyor. Hızlanmaları geç alıyormuş gibi oluyor. Bu tarz sorunlar oluyor. Tabii ilk önce bunu değiştireceğim. İleriki zamanda da siklon valfi var. Onu değiştirmemiz gerekiyor. Ben şimdi başlangıç olarak disavalfini değiştireceğim. Piyasada bunların tamir takımları satılıyor ama çok önermiyorum. Çünkü Çin malı ürünler olduğu için kısa zamanda tekrar arıza yapıp ürün sorun yaşatabiliyor. En iyisi yani hazır içindeki tamir takımı değişmiş ürün alabilirsiniz. Ya da bana da ulaşabilirsiniz. Ben de yardımcı olabilirim. Yani bu ürünü zamanla bakımını yaptırmanız lazım. Yoksa şu parça kırılıp manifolda kaçarsa büyük sorunlar açabilir. Parçayı değiştirdikten sonra tekrar yakıt verilerini paylaşacağım sizlere. Beğeni ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler beni izlediğiniz için.